Kripto para uzmanı Helin Çelik'le değerlendireceğiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Naz Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler Helin Hanım. Bitcoin bugün yüz sekiz bin dolar seviyesinde seyrediyor. E, küresel ekonomik göstergeler, merkez bankalarının faiz politikaları, Bitcoin arz talep dengesi, E T F e, gibi kurumsal yatırım araçlarının etkisi de göz önünde bulundurulduğunda önümüzdeki günlerde Bitcoin fiyatlarında anlamlı bir artış yaşanması bekleniyor mu?
Aslında küresel piyasalara baktığımız zaman özellikle A B D ile A B arasındaki ticari ilişkilerin bir miktar ılımlılaşması piyasalardaki risk iştahını arttırdı ve Bitcoin, e, tabii ki altcoin'ler de bundan e, beslendi. Yeni rekor sonrası Bitcoin'de bir miktar gerileme yaşandığını gözlemliyoruz. E, bunu hem bir düzeltme, ufak bir düzeltme, kar satışı ve kısa dönem yatırımcılarının baskısı olarak adlandırabiliriz. Kurumsal tarafa baktığımız zaman hala Bitcoin'in fiyatını en önemli e, tabanı oluşturan e, kesimin kurumsallar olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle A B D'li şirketler Bitcoin alımlarını hızlandırmış vaziyette. Diğer taraftan gün itibariyle Bitcoin dominansında bir miktar gevşeme var. Gözle görülür, kayda değer gibi gözükmese de özellikle Ethereum'a e, fonun bir, bir kısmının e, Ethereum'a dağıldığını gözlemliyoruz. Ve yine e, Nasdaq'ta listelenen e, bir firmanın e, dört yüz yirmi beş milyon dolar kadar bir bütçe ayırdığını gözlemliyoruz Ethereum alışı için. Süreç içerisine baktığımız zaman hem Trump'ın açıklamaları hem de e, küresel ticari ilişkilerde yeni bir gelişme olup olmadığı belirleyici olacaktır. E, bu hafta baktığım zaman bugün F O M C to-, e, tutanakları a-, açıklanacak ve, e, önümüzdeki haftada, e, veri akı-, veri, e, bazlı bakacak olursak bir miktar daha sakin bir sürece giriş yapacağız. Ancak Fed'in özellikle Haziran ayında faizi sabit bırakacak olmasının ardından gelecek olan akışları takip etmemiz lazım. Faiz kararları oldukça piyasa üzerinde etkili olacak. Eylül ayı için, e, oldukça pozitif, ılımlı bir hava bizi bekliyor diyebiliriz. Şimdiden baktığımızda ama koşulların, e, şimdiki gibi, e, devam etmesi gerekiyor. Yani her şey beklendiği gibi giderse ivmemiz şu an itibariyle yukarı. Bitcoin açısından minör yükselenin destek bölgesindeyiz. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Hem hareketli ortalamalar bandı hem de trend desteği aşağı yönlü kırılırsa bir miktar daha satış baskısı yaşanmasını normal karşılayabiliriz. Burada da baz desteğimiz yüz beş bin seviyesi olarak takip edilebilir. E, diğer taraftan X R P ve Solana yatırımcılarının dikkatli olmasına fayda var. Çünkü, e, baktığımız zaman çok kritik bir döngüde fiyatlandığını gözlemliyoruz. Özellikle, e, X R P için iki otuz seviyesi ön plana çıkarken Solana tabanında, e, yükselen kanalın destek bölgesinde, bu da yüz yetmiş desteğine denk gelen bir alan. Aynı zamanda yirmi günlük hareketli ortalamaya tekabül eder. Bu kanaldan, e, negatif ayrışmaması lazım. Yukarı yönlü hareketliliğin devam etmesi için Bitcoin dominansındaki gevşeme belki altcoin piyasasında, e, bir miktar ılımlılaşma sürecine de bağlı olarak, e, yukarı yönlü hareket şeklinde e, bize gö- gösterebilir kendini. Ama ana rally için hala erken çünkü altcoin skoru henüz istediğimiz seviyede değil. E, madenci e, rezervlerinde de gözle görülür bir düşüş var ama e, kısa dönem yatırımcılarının baskısı biraz önce de dediğim gibi piyasalarda hissediliyor. Özellikle vadeli işlem piyasasında emir büyüklükleri bireysele dönmüş vaziyette ve küçük montanlı.
Evet. Peki Helin Hanım, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. Değerli izleyenler, kripto para uzmanı